Çocuğumu şarjlı fırçaya nasıl alıştırırım? Tabii ki de al bakalım bu senin şarjlı fırçan. Hem de ses çıkartıyor ve dönüyor. Dişlerini artık bununla fırçalayacaksın dediğimizde çocuğumuz şarjlı fırçayı hemen kabul edip almayacaktır. Öncelikle diğer şeylerde de olduğu gibi anne ve babasını da görüp gözlemlemesi gerekiyor. Bu her çocukta değişiklik gösterebilir. Bir çocuk ilk gördüğünde de isteyebilir. Bazı çocuk birkaç ay geçtikten sonra da isteyebilir. O yüzden önce siz anne baba olarak şarjlı fırçayı hayatınıza sokacaksınız. Ardından çocuk ben de istiyorum dediğinde bir bakalım, soralım, yaşına uygun mu, doktoruna danışalım diyerek hemen olamayacağını göstereceğiz. Biraz daha meraklandıracağız onu. Sonrasında al bakalım senin şarjlı fırçan burada. İki tane başlığı olacak çünkü bir tanesini sadece oyun oynamak için kullanacak. Bebeklerinin dişlerini fırçalayacak, saçlarını tarayacak, arabalarını yıkayacak gerekirse. Ama çocuk o hisse, titreşim hissine ve o sese alışacak. Öncelikle yavaş yavaş sizin de motive etmenizle birlikte zaman içerisinde dişlerini fırçalamaya başlayacaktır. Radikal bir geçiş istemiyoruz. Yumuşak yumuşak adımlarla şarjlı fırçaya alışmasını bekliyoruz. Çünkü unutmayın ki sonumuz sabah akşam şarjlı fırçayla dişleri fırçalamak. Manuelden çok daha etkili temizlik sağladığı kesin.
Dentgroup Kids. sıfır on iki yaş çocuk diş kliniği.